Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
Türkiye yeni teknolojiler ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kararlı adımlarıyla 60 senelik gecikmenin ardından nükleer santraline kavuştu. Bu anlaşma kritik öneme sahipti. Türkiye artık nükleer enerjiden elektrik üretebilecek. Türkiye'de bugün dünyanın en büyük nükleer güç santrali yükseliyor. Akkuyu Nükleer Santrali. Türkiye ile Rusya tarihinde en büyük ortak projelerden biri. Akkuyu NGS'de çalışan 400 şirketin yaklaşık yarısını Türk şirketlerinin oluşturduğunu belirten Akkuyu Nükleer Anonim Şirketi Genel Müdürü Anastasia Zoteeva, projenin toplam yerlileştirme potansiyeli 6,5 milyar dolar. Bugüne kadar yaklaşık 5 milyar dolar tutarında sözleşme imzalandı. Türk tedarikçileri projeye çekmeye önem veriyoruz dedi. Türkiye Gazetesi'nden Cevdet Fırat Aydoğmuş'un haberine göre Zoteva, yapı malzemelerinin neredeyse tamamının Türkler tarafından tedarik edildiğini dile getirdi. Zoteva, yerel üreticiler proje için beton karışımları, inşaat demiri, metal yapılar, su yalıtım malzemeleri, borular ve kablo ürünleri tedarik ediyorlar. Ayrıca çeşitli inşaat ve montaj işleri yapıyorlar ve sahadaki ekipmanı taşıyorlar. Mesela deniz ve kıyı hidroteknik yapılarından oluşan benzersiz bir tesis inşa ediyoruz. Bu harcanan emek ve kullanılan teknoloji açısından küçük bir hidroelektrik santralinin inşasıyla karşılaştırılabilir. Tesis Türk ve Rus mühendislerin ortak çalışması sonucunda tasarlandı. Genel olarak projedeki toplam iş hacminin yaklaşık %40'ı Türk şirketleri tarafından gerçekleştirilecek. Projenin toplam yerlileştirme potansiyeli 6,5 milyar dolar. Bugüne kadar toplam yaklaşık 5 milyar dolar tutarında sözleşme imzalandı. Türk tedarikçileri projeye çekmeye özel önem veriyoruz dedi. Zoteva Akkuyu'daki çalışmalar hakkında ise şu bilgileri verdi. İlk güç ünitesi ile ilgili tüm altyapı tesislerinde genel inşaat aşamasını tamamlıyoruz. Bundan sonra tam ölçekli devreye alma çalışmalarına geçiyoruz. Teknolojik hazırlığın önemli bir göstergesi olan A aşamasına ulaştık. Bu çeşitli sistem ve bileşenleri tek tek test etme işleminin halihazırda devam ettiği anlamına geliyor. Birinci ünitede ilk test elektriğini bu yıl üretmeye başlamayı planlıyoruz. Bunu yapmak için ana devreye alma çalışmalarını tamamlamalı ve güç ünitesinin tüm sistemlerini devreye hazır duruma getirmeliyiz. Bu büyük ve zahmetli bir iş. Ancak bunu başarıyla yerine getirmek için gerekli bütün kaynaklara sahibiz. İlk nükleer güç santralini inşa eden insanların büyük bir değer taşıdığını ifade eden Zoteva, eşsiz bir deneyim kazandılar ve Türkiye'nin nükleer inşaat alanındaki insan kaynakları potansiyelinin altın fonu oldular. Tabii ki bu bir inşaat, zor bir iş değil. Türk ve Rus inşaat şirketleri çok çalışıyor, fiziksel işler yapıyorlar. Şu anda sahada 30 binden fazla kişi çalışıyor. Burası aslında kendi konutlarına, sosyal altyapısına, ulaşım lojistiğine, sağlık ve güvenlik sistemlerine sahip küçük bir şehir. Kendi açımızdan tüm proje çalışanlarına konforlu ve güvenli çalışma koşulları sağlamak için elimizden geleni yapıyoruz diye konuştu.